Selamlar, bugün hayatımda ilk kez kent ormanına gideceğim. Üç kişi gidiyoruz. Mücahit, Eymen ve ben. Kameranın şarjını orada kullanmak için şu an telefonla çekim yapıyorum. Şimdi Mücahit'le buluşacağım. Ondan sonra da Eymen'i almaya gideceğiz. Ne?
Bir tane çocuk yirmi sekizinci yapmış abi.
Evet, gördüm ben onu. Şimdi Eymen'i aldık ama para alması gerekiyormuş, onu bekleyeceğiz. Şimdi durağa geldik. Tramvaya bineceğiz, oradan da metroya bineceğiz.
Bir video çekeceğim.
Çekiyorum.
İnşallah bunu çek.
Gidiyordun, gidiyordun. <laughs> Çektim, çektim videoda.
Çektin değil mi? Eyvallah.
Asansörle girelim diyeceğim de. Üç kişi. Merhaba. Artık çözdüm.
Önce kente gideriz, sonra da pool gideriz.
Pool'dan geçeceğiz zaten. İki bir pool'da takılırız.
Aynen. Yo, bence önce kente gidelim, sonra pool'a gidelim.
Beyler pool'da takılmayak, direkt kent ormanına çıkalım.
Bence de.
Pool'da dönüşte zaten durur.
Sen onunla dört yirmi vida taksana.
Ha?
Vida çaktın mı ona hiç?
Bugün yüz seksen çözeceğim ya. Bak şöyle gelip de ıslaklıydım o an.
Uçuruma düşüyordum çalılıklar olmasa. Bisiklet gitti altından böyle. İlk başta bir daha.
Sen nerede düştün?
Hayır hayır. En üstte çıkıyorsun ya Strava'nın.
Plus Team kadroya sürtüyor.
Sen bunları ön arka bakım ver. Bak o.
Bugün mü baktıralım yani? Şu an çıkışa başladık. Elimle çekiyorum. Ormana girdik. Burada bir tane wall ride var. Şimdi geldik, inmeden önce yemek yiyoruz. Sponsorumuz da <laughs> Eymen. Ömer geldi. Hoş geldin.
Sen küçükten atla.
Şundan mı?
Aynen.
Bak ben niye inemiyorum biliyor musun?
Şimdi bir test
Bak bunun yukarısı dimdik kayalık dur şey var, iniş var.
Hı hı.
Ben direkt geçen buradan aşağı drop attım oraya. Bam diye uçuyordum burada. Artık inip bağlayabilirim.
Şimdi bir tekrar küçük rampadan atlayacağım.
Oğlum küçüğü buraya bağlayıp buradan melez mi atsam?
Bir şey diyeceğim, büyük çok mu büyük?
Buna bağla.
Ne?
Uçman lazım ya.
Buraya inmem lazım.
Uçamazsam?
Uçamam, bir şey olmaz.
Drop atarsın.
Drop atıyorsun da. Yavaş yavaş orta hızla git, önü çek ilk başta istiyorsan. Ondan sonra bunny hop çekersin.
Bence bir şey olmaz ya.
Tamam bir deneyeyim.
Sana ben, ben oğlum ben niye bağlayamadım? Neyse ya korktum ilk başta da.
Büyükten atlıyorum o zaman.
Çok hızlanma o zaman. Buradan o.
Ne olur ki hızlı gidersin.
Ha?
Hızlı gider.
Case yersin daha kötü olur. Sen drop at orayı.
Ben gideyim mi?
Osman biraz
Benim yüzümden.
Nasıl oldu?
Ya yere oturdum. Büyükten.
Ya oğlum Osman bile atla, ben niye atlayamıyorum? Oğlum ben niye atlayamıyorum lan buradan?
Atlarsın oğlum ya. Ben şuraya park edeyim. <laughs>
Ben de bin yedi yüz lira kamerayla seninkini kapıştıralım hadi. dört K otuz F P S çekiyor. <laughs> İyi mi?
Ya gerçekten öyle çekiyorsa güzel.
Ama telefon sabitleyicisi alacağım diyor.
Ya on bir falan alırsan güzel olur.
Satıp on bir alabilirim sonra.
X de iyi de on birin bir sene daha güncelleme desteği olacak. X'in bitiyor bu sene. Bir ay sonra bitiyor.
Sıkıntı yok. Daha hala iPhone yediye bile WhatsApp yükleniyor. Güncelleme o kadar önemli değil. WhatsApp kapanana kadar devam.
Öyle de hani güncelleme bitince telefonun değeri düşüyor ya.
Evet. Sıkıntı yok ya, satarım ben zaten.
Doğru. Açıldı. Şimdi bir test için iniyorum. Yavaş yavaş değil mi?
Yavaş yavaş.
Buradan sağdan. Sonra soldan. Tamam geliyorum.
Şimdi en üstten inmeyi deneyeceğiz. Hadi bakalım. Bazı yerler önemliymiş. Oraları şimdiden denedim. Şimdi inişe başlayacağız.
Bak. Buradan çıkacağız. Buradan ineceğiz, tamam mı?
Buradan.
Aynen buradan ineceğiz.
Tut- tutar mı fren?
Mete iki yüz tutuyor.
<laughs> Tamam. Ben çıkarım.
Ah. Bak sakın. Sakın buraya gideyim deme. Orası hardline. Çok da yukarı çıkmamıza gerek var mı? İstiyor musun?
Bence çıkalım en yukarı ya.
Tamam. Hep sola doğru kayacağım. İnerken sağa doğru kayacağım.
Tamam.
Burada seni zorlayacak bir şey var. Bu rampadan buraya atlayacağım.
Atlamazsak.
Bilmiyorum. Kayabilirsin. Taşlar kayıyor. Ama istersen gidebilirsin, bilmiyorum.
Ben bir buradan inmeyi deneyeyim mi iki dakika?
Aynen, dur bekle. Gel. Bak ben bu çalılıklara düştüm işte. Şurası uçurum. Şuraya düştü bisikletim.
Sen?
Ben normal yoldaydım. Bisiklet altından gitti.
Ha iyi.
Çeşme birazcık yukarıda ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Gidelim.
En son yukarıda dedilermiş.
Gidelim.
Bakalım.
Yorucu.
Tamam.
Ama güzel.
Bak buradan da yol varmış. Burası neresi gidiyor hiç bilmiyorum. Nereye gidiyor yani. Çeşme nerede bilmiyorum.
Oradadır kesin. Mangal alanları var.
Vardır aynen. Bakalım. Hadi. Arkamdan gel.
İnişe başlıyoruz.
Oy. Dur dur. Yavaş.
Bismillah.
Yavaş. Yavaş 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 frene basarak.
Arka frende bir...
Sağa doğru dayalı ol bak. Sağdan gidelim.
Tamam.
Beni çekti orada.
<laughs> Tamam tamam, problem yok. Şu anda çok iyi.
Gel bak. Burada böyle.
Hop. Ah. Öne, önü çekmeyi unuttum, gidiyordum az. <laughs>
Tamam, yavaş yavaş gel.
Tamam. Problem yok. Oh. <laughs> Tamam.
Kazalı video oldu. Ride'ı alamadım.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Çok iyiydi ama. O kadar iyiydi ki. Tekrar yapabilirim. <laughs>
Wallride'a düştüm.
Tekrar yaparız. Bence tekrar yapalım.
Aşağıya büyük melez bağlayacağım. Hadi bismillah. Tel sesini duydun mu?
Duydum.
Oradan uçacağım. Bak şimdi. Easy. İnşallah düşmem. Bismillahirrahmanirrahim.
Ortam bu şekilde.
Olmayacak gibi. Deniyoruz deniyoruz olmuyor. Aa, video atmış.
Şimdi arka akordum kötü oldu.
Ne ara video attın sen?
Kim?
Sen?
Ben video atmadım.
Bildirim geldi bana.
Başkadır, shorts'tur. Şuna bak ya. O kadar çok ses yapıyor ki lastik. Adam beni videoya çekti, uçtu gitti. Fark ediyor musunuz? Birazcık sürtüyor sanki. <laughs> Çok iyi. Buradan atlanırdı ya. Neyse bir daha geleceğiz. Wall ride. <laughs> Soldan mı?
Adam önden uçtu. <laughs> Çok zevkli. Heh, aynen hatırladım. O kadar çok sürtüyor ki artık. Telefondan çekiyorum.
Osman'ın teli.
Full arka akordu tekrar yaptırdık. Arka tellerin hepsini değiştirdik. yirmi sekiz telle değişti. Ee, şu an çok daha düzgün ve ses gelmiyor. Şu an devam ediyoruz. Geri yukarı çıkıyoruz kent ormanına. Şimdi yukarı.
Seni de çekeyim bari.
Tamam.
Merhaba.
Osman Bey geliyor. Oğlum daha ilk gelişin bir zahmet atama ya.
Ben ilk gelişimde büyük melez bağlamıştım.
Boş ver sen. Sonra boş.
Sen boş ver.
Sen ne yapmıştın?
Ben ben beş ayda zor bağladım.
<laughs> Oha.
Gerçekten mi?
Yemin ediyorum. Sürekli drop attım ben, sonra bağladım. Hala bile korkuyorum ya.
Tamam.
Hadi. Boş mu?
Bağlama dediğin yokuş aşağı inmek değil mi?
Elimine inmek.
Tamam.
Düzledi.
<laughs>
Ya ben çok iyi atladım abi.
Adamı kapından.
Aynen.
Sen de normal ineceksin, benim arkamdan gel.
Ömer de hazırdır inşallah.
Ömer hazır mısın?
Ben
Hazır mısın?
Çıkış yapacağız şimdi.
ben gideyim mi? Gideyim mi ben?
Boş diyor ya.
Arkamızdan geleceksin, hazır mısın? Tamam.
Gideyim mi?
Ben söyledim anlamadı, sen söyledin anladı ya.
Gideyim mi?
Git git. Oh. <laughs> Oh. Çok iyi. Sağa girmemem lazım, çukurlar var. Ömer de hemen arkamda.
Hızlan hızlan hızlan.
Daha çok hızlı gidilmez burada. Çok zevkli.
İleride birileri daha var ha.
Tamam.
Enduro.
Paylaştığı link nerede abi sahibinden ya? Keşke şey yapsaydım.
Bir kez tüm gücünle zıplar mısın?
Oradan zıplayıp hatta table'da koy.
Tamam, arkandan geliyor musun izleme? Güzeldi, çok iyiydi. Dönüş yoluna geçtik. Yoğun rüzgar sesi vardır şu an. Önceki videoda da rüzgar sesi vardı. Bir sünger takabilirim aslında. Yanımızda da bir su akıntısı var. Rüzgar tersimizden esse ne güzel olur.
Aynen. Çok da gözümüzden esmiyor ya ama. Biraz soldan doğru esiyor galiba.
Şarjım yüzde beş seviyelerinde, umarım güzel video olmuştur. Yani yorum atabilirsiniz bu tarz videoların devamı için. Allah'a emanet olun.